Geçtiğimiz hafta futbol sahalarında utanç verici bir manzaraya tanıklık ettik. Erkekler tuttukları pankartlarla kadınlara nasıl doğum yapmaları gerektiğini söyleme cüretini gösterdi. Bu sadece bir pankart meselesi değildir. Bu ülkemizin her yanına sirayet eden otoriter zihniyetin çürümüşlüğünü gözler önüne seren bir durumdur. Kadının bedeni ve yaşam hakkında karar verme hakkı yalnızca kadına aittir. Erkeklerin kadının iradesi üzerinde vaaz vermesi kabul edilemez. Eğer bu ülkede bir normal ve anormal ayrımı yapılacaksa, anormal olan iktidar gücüne yaslanarak kadının sesini bastıran, haklarını gasp eden bu eril zihniyetin ta kendisidir. Bu dil yalnızca sahalarda değil, siyasetin içine de uzanıyor. Kadın belediye başkanlarımız yalnızca kadın oldukları için hedef alınıyor. Kadın yol arkadaşlarımız bu ülkede umudun adıdır. Bu saldırılar topyekün kadın mücadelesine yönelmiş bilinçli bir düşmanlıktır. Buradan açıkça söylüyoruz. Kadınlara düşmanlık eden bu zihniyeti ve kirli dili asla normalleştirmeyeceğiz. Bu ülkede herkes ama herkes kadınların iradesine, haklarına ve mücadelelerine saygı duymayı öğrenecek. Çünkü bu karanlığı aşmanın yolu kadınların özgürlüğünden ve eşitliğinden geçiyor. Aydınlık yarınlar kadınların sözüyle, mücadelesiyle kurulacak.